Vole'nin içerik token'ı Süper Fan Token çok yakında satışta. Almanya Kupası maçlarını, Hollanda Ligi maçlarını ve birçok sürpriz içeriği Vole uygulamasında bu Süper Fan Token aracılığıyla izleyebileceksiniz. Gelişmelerden haberdar olmak, detaylara hakim olmak için lütfen Twitter'da Süper Fan Token hesabını takip edin. Galatasaray'ı konuşacağız. Galatasaray ilk hafta son dakika golüyle Gomis'le üç puanı aldı. Uçaklar indi. Uçaklar inmeye devam ediyor. Galatasaray taraftarı heyecanlı. O geçen senenin travması transfer döneminde en azından bir ölü toprağa bir silkelenmiş durumda Galatasaray'da. Ee, saha dışı tartışmalar, saha içi tartışmalar. Biz bu kadar transfer şimdi geldi. Torreira'sından Mertens'ine daha, daha üç dört transfer daha gelecek deniyor. Galatasaray'ın on biri nasıl olacak? Okan Buruk nasıl oynatacak? Biraz bunu konuşalım diyoruz.
Evet.
Nedir öngörün Galatasaray on bir ile ilgili? Mertens'li, Torreira'lı. Hatta onlar da bu arada e, bir sıkıntıları yokmuş. Oynayabilecek durumda olmaları bekleniyor. Yani ligde ilk hafta bile oynayabilirler.
Aynen, hatta Torreira bayağı hazırlık maçlarını oynuyordu diye, oynuyordu diye hatırlıyorum.
Evet.
Torreira hatta direkt yani kamptan geliyor. Belki Mertens sözleşmesi bittiği için biraz ara vermiştir. Ee, ama en azından iki oyuncu da son dönemde hani ligde oynuyordu.
Bizim ligde Mertens her türlü iyi oynar.
Aynen. Ki muhtemelen o belki o sonradan dahil olur. Torreira'yı ben on birde bekliyorum tahminim.
Güzel.
Yani şimdi Fenerbahçe bölümünü e, izlemeyen Galatasaray için şöyle sonunu şöyle özetleyeyim. Finalde şuna gelmiştik. Ee, sahneye çıkacak kahramanı yok. Evet, savaşan, ortalık karıştıran oyuncular var. Ama birisi de tamam şu anda sahne benim diyecek oyuncu yok. Özellikle ön tarafta. Galatasaray'ın geçen sezonki kadrosuna benzer bir durum aslında. Galatasaray geçen sezonki takım oyuncusu, oyuncuları da özellikle orta sahadaki oyuncuları aslında çok kötü değillerdi. Ama hepsi bir araya gelince ortaya bir şey çıkmıyordu. Eldekiler de daha kötü gözüküyordu. Doğru tamamlanmadığı için. Sahneye çıkacak kahraman olmadığı için. Onları yükseltecek oyuncu olmadığı için. Şimdi tam tersine döndü Galatasaray bu sezon. Bu sezon her bölgede sahneye çıkacak kahramanı var. Ee, sağ bek Dubois da dahil bu arada. Dubois sağ bekken de ortaya çıkan bir kahraman. Yani biraz böyle Mariano'luk yapmasıyla. Şimdi bir kere e, Torreira transferi gelmiş transferler arasındaki bence bir numarada. Her açıdan. Hani en, en isimli oyuncu Mertens kesin. En özel oyuncu Mertens. E, bundan yani yıllar sonra ya Mertens gibi oyuncu Galatasaray'a gelmişti diye anlatılacak. Hani nasıl zaman işte Van Persie, Mario Gomez'den bahsediyor işte Sneijder. Mertens de bu kategoride bir oyuncu. Klas olarak ama her şeyi tamamlayan, tüm inen uçakların bir anlam ifade etmesini sağlayan transfer Torreira.
Çünkü Torreira, her, her zaman şunu söylüyordum ya, işte Sergio'yu aldın, işte bir tane ikinci forvet özellikle oyuncu alacaksın ya da on numara özellikle sekiz numara alacaksın Evander gibi. Ama ne olursa olsun arkadaki oyuncu çok önemli. Bu arkadaki oyuncu seken topları süpürecek enerjisiyle ve doğru kullanacak. Topu aldıktan sonra da üzmeyecek. Ee, bir oyuncuya ihtiyacı vardı Galatasaray'ın. Torreira bunu daha üst seviye liglerde yapmış bir oyuncu. Ee, o yüzden çok ideal bir transfer. Bundan sonra on bir nasıl olur?
Evet.
Şimdi şöyle bakmak lazım. İdeal formasyon, ideal oyun her zaman şudur. Elindeki en değerli oyuncuları en doğru kullanma sanatı mesela.
Güzel. Elimdeki en değerli oyuncuları. Mertens'i saydık.
Hı hı.
Torreira'yı saydık.
Aynen öyle.
Seferovic'i saydık.
Sergio.
Sergio'yu saydık.
Ya bunlar fark yarat.
Kerem'le Yunus'u da Kerem Yunus'u da saydım.
Tabii bunlar fark yaratacak oyuncular.
üç, altı, altı adam burada geçmiş olsun.
Hatta Torreira da aslında şey, e, görev oyuncusu.
O zaman zaten bunların hepsini koyacağız bir şekilde. Yani defans haricinde bu altıyı o zaman bir şekilde koyacaksın.
Torreira da aslında görev oyuncusu. Evet. Aynen öyle. Ama e, özel oyuncular dediğim şu, tabela bozacak oyuncular yani. Sonuçta bu oyun tabela bozmak için oynanıyor. Tabela bozacak bir numaralı oyuncu da Mertens.
Tamam.
Yani biz artık Mertens'i nasıl en doğru kullanırız'a yönelelim.
Tamam.
O zaman Galatasaray dört dört iki oynuyor. Tamam, bu artık. Çünkü Seferovic de var. Seferovic'i de kenara atmıyoruz. Yani Mertens Napoli'de serbest dokuz pozisyonunda oynadı da etrafında iki tane uçak vardı.
Evet.
Onları sürekli topla buluşturur. Kendisi de hani zaten topu çok fazla önde kazandığı için Napoli o bölgede fark yaratıyor ama elinde Seferovic varken ve etrafındaki oyuncuları oynatmayı çok seven bir Seferovic varken Mertens, Seferovic ikilisi kaçınılmaz. Yani Galatasaray dört dört iki oynayacak. Zaten Yunus büyük oyuncu oldum sezonunu yaşıyor.
Evet.
Kerem ne olursa olsun çok önemli. Hani belki kaldığı yerden tam devam etmiyor gibi görüntüsü var ama geçen sezonda.
Dur dakika bir daha, evet.
Ama kesin net oyuncu. Hem de Türk. Rahatlıkla yazabileceğin bir oyuncu. Kerem, Yunus, Mertens, Seferovic, Banko. Savunma hattında da çok bir farklılık olmaz. Dubois, Nelson, yani satılmazsa satılırsa da bir oyuncu gelecektir oraya. Abdülkerim zaten üçüncü güçlü Türk oyuncu. Van Aanholt, Muslera. Şuradaki iki oyuncu. Hatta bir oyuncu. Torreira'da yazdık. Torreira da banko. Savunma önündeki savunmacı sekiz numara ve artık iki sekiz oynuyorsun. Zaten Torreira'nın transferinin bu yüzden anlamı vardı. Sadece altı da değil. İkili orta saha oynarsan savunma tarafını yapacak sekiz numara da olur. Çünkü çok büyük bir alan oynuyor. Yani sadece mesela Carvalho böyle bir oyuncuydu. Şuraları çok iyi süpürürüm, hemen oyunu yönlendiririm oyuncusuydu. Tamam ama göbek oyuncusu. Ama Torreira burada oynadığı zaman şu bölgeye de oynayabilecek bir oyuncu. Diğer oyuncu kim olur? Ee, şimdi elde Sergio gibi bir oyuncu da var. Kontratı da aslında e, kilit oyuncu kontratı. Hani öyle Football Manager'da bile öyle sıralamalar vardır ya.
Aynen.
Kilit, tabii kilit oyuncu parası verdin ve dört yıllık.
Yedeğe at, almazsın onu. Tabii.
Ee, ama hani benim biliyorsun kuşkularım vardı.
Yani bu kontratı konusunda. Çünkü bu kontratı vereceğin oyuncunun oyun ne olursa olsun Torreira'da olduğu gibi, bak Torreira için diyor muyuz ya şöyle oynarsa oynar demiyoruz. Oyun, formasyon ne olursa olsun Torreira'ya yer var. Ama Sergio'ya tam o değil. Sergio'ya bir oyun uydurman lazım. Her oyuna uyan oyuncu değil yapısıyla. Yani çok, çünkü tempolu savunması çok güçlü bir sekiz numara değil. Topu ayağına aldıktan sonra acayip böyle Pirlo mu? Bence o da değil. İyi, kesin eldekilerden, eldeki orta sahalardan en iyisi oyunu kurma açısından ama temposuzluğunu tolere edecek kadar uçlarda değil. Ee, Mertens'e geldikten sonra biraz anlamını kaybetti bence Sergio Oliveira açıkçası. Doğru oyun formasyonu için. Oynayabilir mi? Oynayabilir. Hani rakibine göre. Şu hattı çok yakın tutarsın. Ee, Sergio da, Torreira da zaten yanında öyle, öyle bir tempolu sekiz numara var. Oynayabilir. Ama çok daha rahat edeceğin opsiyon Midtsjø. Çok daha rahat edeceğin opsiyon Midtsjø. Çünkü Midtsjø de tamamen bütün alanını oynayan Torreira gibi. Ve işin hücum tarafının da Sergio Oliveira kadar olmasa da yap- kısmen yapabilecek bir oyuncu. Uçurum yok aralarında bence. Yani Berkan değil yani top aldıktan sonra Midtsjø kesinlikle. Bunu daha ilk maçtan gösterdi. İlk hatta aldığı sürelerde gösterdi. Ee, bir pas opsiyonu açtığı zaman oyuncu o opsiyonu görür. Belki inanılmaz bir baskı altındayken işte Selçuk İnan'ın en iyi zamanda yaptığı gibi. Abi en iyi zamanını hatırlıyorsun. Sırtında oyuncu var, baskı altında terse nereden gördüyse terse kilit pas atıyordu. Evet böyle bir oyuncu değil ama böyle bir oyuncu Sergio da değil.
Peki soru. Torreira'nın gelişi Berkan'ı değerli hale getirebilir mi?
Ne bakımdan?
Yan yana oynasalar Berkan'ın defoları daha az görünür hale gelip ikisinin temposu daha yüksek bir halde öndekilerin bütün işçiliğini o ikisinin çektiği bir düzen.
Ee, ya topu geri kazanmada iyi bir ikili olur ama yine Berkan'dan şey beklersin. Topu aldıktan sonra baba iki kilit pas bırak. Yapamıyor onu. Yani yine bence Berkan yine göze olumsuz batar.
Peki bazı durumlarda Seferovic veya Mertens'ten biri gitti. Böyle kaldık. Berkan, Taylan, Midtsjø, Torreira, Oliveira. O üçlüden hangisi birbirlerini en iyi tamamlar? Torreira'yı bir kere sen banko yazıyorsun zaten.
Şimdi Seferovic şey mi?
Herkes yazıyor.
Cezalı, oynayamıyor.
Ya da Mertens sakat. Birini koyduk yani.
Yani yok.
Bir kişi koyduk buraya. Üç, üç, üçlü orta sahaya.
O zaman ne yaptık biliyor musun? Ee, ikinci forvete yakın oynayacak ya Emre Akbaba'yı oynatacaksın. Ya da Sergio Oliveira'yı o pozisyonda oynatacaksın.
Hmm, Sergio Oliveira'yı buraya koydun. Yine Torreira Midtsjø yaptın.
Aynen. Ki Porto'daki en gollü sezonunda e, oraya yakın da yani şutör çünkü. Ceza sahası içerisinde koşu da var. Mertens yokken ben Sergio'yu o bölgede kullanırım. Yani ikinci forvet gibi olmaz ama dört üç üç olur mesela daha çok. Sergio da hücuma yönelik yani on numaraya yakın sekiz numara olur. Arkada yine Midtsjø, Torreira kalır. Ee, Seferovic yokken ya Gomis'le başlarsın Ee, ya da Mertens'i hakikaten dokuz oynatıp arkasında Sergio ya da Emre Akbaba'yı yine kullanabilirsin. Ee, yani Sergio Mertens olabilir. Ee, çünkü Gomis tam şey, tam doğru kullanımı son maç mesela Gomis'in. Bak şu topu içeri atamıyoruz. Rakip de iyice dirençten, dirençten düştü. Ama hala biz direncimiz yerinde. Mitchell'i falan sahaya attık. Topu da geri de kazanabiliyoruz. Al şu topu içeri at. Anları var ya, direkt Gomis o bence. Bütün sezon böyle son on dakika, on beş dakika açamıyorsan rakibi kullanılabilir.
E, Nelsson'un gidişi için Temmuz ayının sonun, sonunda e, Andreas Hanche Olsen ismi geldi bana. Şimdi yavaş yavaş düşmüş. Onu Galatasaray yönetimine sorduğumuzda yok öyle bir gündemimize demişlerdi. Şimdi Galatasaray'ın gündeminde olduğu haberleri çıkıyor.
Hmm.
Yine Norveç milli takımı, e, evet, Gent, Belçika, Belçika'dan gelecek.
Yine İskandinav ligleri.
Hmm. O ismi konuşulmuş. Belki bir sonraki programda biraz ona bakarız.
Aynen, ben oyuncuyu izlemem lazım.
Evet, Gent'te yani çok gözümüzün önünde olan bir oyuncu değil.
Fikrim yok. Aha.
Ee, belki öyle bir şey olabilir. Ee, şeyi sol tarafa Arnold'u yazdın yine. Abdülkerim'in başlangıcını nasıl buldun?
Bu arada Evander'i izlerken bir oyuncu beğendim demiştim ya.
Heh, kim o?
Sil- Silkeborg'un sağ beki. Ee, Gen, Gent'e transfer olmuş Belçika'ya.
Aa, hadi buyur.
Bayağı şey mahalle yolu. Mahalleyle aynı yoldan gidiyor. Bir dahaki durakta Serie A olur muhtemelen.
Aa, güzel.
<laughs> Abi, ideal on birimiz.
Keşke yaptım.
Dubois, Nelsson, şimdilik Nelsson, Abdülkerim, Van Aanholt, Torreira, Mitchell. Ee, eksik kalmış bir oyuncu nerede? <laughs> Yunus, Mertens, Seferovic, Kerem. Burada şu şuna gelelim. Bir tane daha santrfor gündemde ya e, Galatasaray'da. Bence asıl eksik nokta şu. Şeye çok bağlısın göbekten. Abdülkerim, Kerem, Yunus'a çok bağlısın. Yani üç üç Türk kuralında.
Evet.
Ee, ya Abdülkerim'i benzer seviyede yedekleyecek bir Türk, Türk stoper bence çok daha doğru tamamlar Galatasaray'ın kadrosunu.
Bir tek Kaan Ayhan.
Yani o da o, o yüzden o yüzden mantıklı, mantıklı geliyor aslında yani.
Ya da Kaan Ayhan, Ozan Kabak.
Ya da Ozan Kabak, evet. En azından yine Abdülkerim cezalı olursa, sakat olursa aynen devam edersin.
Evet.
Çünkü ön tarafta nispeten yine koyabileceğin oyuncular var.
Dubois'ı almışken Mert Müldür. Ya da sol tarafa Mert Müldür.
İşte Dubois geldikten sonra evet Van Aanholt'un yerine olabilir. Ama Dubois olduktan sonra sanki stoper almak daha mantıklı gibi geliyor bana. Ama Mert, Mert'in şöyle özelliği var. Eğer yani uygun fiyatları bitirirse Galatasaray iki, iki beki de yedekliyor.
Mert her şeyde de ya. Tabii ki oyun değil bu yani de F M'de de Türkiye Ligi'nden takım aldığında Mert Müldür aldığın anda inanılmaz elini rahatlıyor abi. Her yere koyuyorsun onu.
Evet.
Orada bir de federasyon sürekli kuralı değiştirmediği için biliyorsun şeydi.
Ama evet <laughs> aynen.
Ama şimdi Galatasaray'da şöyle bir şey var. Kaan Ayhan pahalı. Mert Müldür pahalı. Bu oyuncular yerli şu anda alabileceğin kaliteli oyuncular pahalı. Ama Galatasaray yönetimi de şöyle bir düşüncesi varmış. Diyorlarmış ki Ee, bunu bir bilgi olarak veriyorum yani.
Hı.
Gelecek sene bu kural değişir.
Hmm.
Serbest yaparlar.
Boşuna yedi sekiz Mert Müldür'e vermeyelim.
Biz boşuna böyle büyük bir yatırım koymayalım buraya. Evet.
Mantıklı. Benzer şey Beşiktaş'ın başına gelmişti hatırlarsan.
Geldi. Ve Beşiktaş çok ciddi bir yapılanma yapmıştı seneler boyunca.
Evet. Evet. Sonra kalktı. Hiç anlamı olmadı yani.
Evet.
Doğru aslında bu da ki bu arada yapılan açıklamalar bunu işaret ediyor. Sanki seneye tekrardan serbestlik tanınacak gibi yabancıda. Ve bütün kulüpler ufak ufak buna doğru hareket ediyor bu arada.
Evet.
Beşiktaş da dikkat edersen Türk oyuncuya para vermiyor şu anda. Hani ciddi, daha ciddi eksiklik var Beşiktaş'ta, o bölümde konuşuruz. Ee, belli ki belki de hani şey var. Ya onlar da farkında ya konuşulmuş. Ee, o yüzden şu anda Türk oyunculara inanılmaz bonservis vermek istememeleri doğal, öyle bir durum varsa. O zaman elde Kazımcan Karataş kalıyor.
Ki
Hani aksi durumda nasıl? Muslera'nın ben kolay kolay kesileceğini düşünmüyorum. Antalya maçında bunu gösterdi. E, hala maç alan kaleci.
evet.
Kazımcan güçlü bir aday. Yani ekstra Türk oyuncu. Onun dışında
Orta sahaya bir tane bir geçen senekilerden Taylan'la Berkan'dan birisi bu arada oynayacak.
evet aynen. Mitchell'in yerine Berkan mesela. Maçına göre da işte. E, ama fark oluyor. Yani yazdığın oyunculara da fark oluyor. O yüzden hani bir tane Türk stoper tuttursaydı Galatasaray daha bir rahat devam ederdi. Çünkü ön tarafta yine tolere edebiliyorsun. İşte Yunus'un rolünü Emre Akbaba'ya verebilirsin nispeten. İşte Barış Alper var. Yani biraz kullanabiliyorsun yani hücumda.
Tabii. Emre Kılınç var.
Evet, Hamza Akman'ı Hamza Akman'ı şey gibi de kullanabilirsin.
Hamza'yı anlatacağız.
Sol forvet gibi de kullanabiliyorsun. Kerem'in pozisyonunda. Hani işler sıkışırsa.
Geleceğin yıldızı adayı spoiler vermiş olalım. Hamza Akman'ı anlatacağız. Ee, iki part sonra.
Aynen.
Oraya, oraya da bekleriz. Siz Galatasaray'ın ideal on birini nasıl görüyorsunuz?
Aynen.
Ee, kimler, hangi sistemde kimler daha fazla oynasa sizi daha mutlu eder? Ee, hangisi daha mantıklı? Onları da siz kendi on birlerinizde yazarsanız seviniriz. Ee, onun haricinde de Galatasaray'ın şimdi bir tane daha yıldıza adam yönetimi açısından ihtiyacı var mı konusunu sorayım. Yani orada bir problem yaratır mı? Bir tane daha yıldız. İşte Alexis Sanchez konuşuldu ya.
Ba- Bu e, forvete, kenar forvete bir tane daha yıldız çok kafama oturmuyor benim mantığıma.
Oturmuyor mu?
Evet yani çünkü zaten çok iyi oyuncular geldi ön tarafa. Birisi yedek kalacak ve bunun yönetiminin de zor olduğunu biliyoruz. Yani benzer seviyede iki forvetin birisinin yedek kalmasının yönetiminin zor olduğunu biliyoruz. Ee, ki şu anda Galatasaray'ın sadece lig var önümüzdeki sezon. Bence o kurşunu biraz daha gelecek sezon eldeki oyuncuların durumuna bakıp harcamak daha mantıklı gibi geliyor. Şimdiden bağlamaktansa.
Yerli, sanki evet dediğin gibi yerli rotasyonu güçlendirmek.
Güçlü bir yerli oyuncu çok daha rahat ettirir.
Evet. Onun da çok fazla alternatifi yok. Belli oyuncular etrafında dönecek belli ki.
Evet.
Kaan Ayhan, Mert Müldür oralardan dönecek yerli rotasyonu da.
Yok evet.
Galatasaray bölümünü böyle noktalıyoruz. Galatasaray bu sene nasıl oynar, ideal on bir nasıl olmalı onu konuşmaya çalıştık. Siz de düşüncelerinizi yazın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Beşiktaş'a geçeceğiz şimdi.